Öğretmenin notunu okuyarak başlayalım sevgili gençler. Kimyasal tepkimelerde tepkimeye giren maddelerden biri biterken diğer maddeden artan olabilir. Biten madde sınırlayıcı bileşendir ve hesaplamalar buna göre yapılır. En az bir tane reaktifin, yani tepkimeye giren maddenin bitmesi tepkimenin yüzde yüz verimli yani tam verimli olduğu anlamına gelir. on altışar gram hidrojen ve oksijen gazları arasında tam verimle gerçekleşen tepkimede su bileşiğinin oluşumu ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur diye sormuşlar. Hidrojenle arkadaşlar hidrojenle oksijen reaksiyona giriyor ve bunun sonucunda su oluşuyor. Oksijen sayısını denkleştirebilmek için suyun başına iki yazıyoruz. Hidrojen sayısını denkleştirebilmek için de hidrojen gazının başına iki yazıyoruz. Tepkime denklemi gördüğünüz gibi doğru verilmiş. Sınırlayıcı bileşen hidrojen gazıdır. Yani ilk önce tükenen madde hidrojen gazıdır diyorlar. Hemen bakalım. N eşittir N bölü M A formülünü kullanarak hem hidrojenin hem de oksijenin mol sayısını hesaplayalım. Önce hidrojeni hesaplıyorum. on altı bölü iki. Hidrojenin bir molü iki gram çünkü. Buradan sekiz mol hidrojen yapar. N eşittir on altı bölü otuz iki. Oksijen gazının O ikinin bir molü otuz iki gram çünkü. Buradan da sıfır nokta beş mol oksijen gazı yapar. Hemen yazıyorum arkadaşlar. Buradan ne kadar var elimizde? sekiz mol var. Buradan da sıfır virgül beş mol var. Katsayılarla harcanan ve oluşan maddelerin mol sayıları doğru orantılı. O zaman katsayısı bir olan oksijenden sıfır virgül beş mol harcanırsa katsayısı iki olan hidrojenden bir mol harcanır. Yine katsayısı iki olan sudan da bir mol oluşur. Son durumda bir mol su oluştu. Oksijen tamamen tükendi. yedi molde hidrojen arttı. Sınırlayıcı bileşen tükenen maddedir. Yani oksijendir. yedi mol hidrojen gazı artar. Doğru. bir mol su oluşur. O da doğru. Doğru olanlar sorulduğundan cevap bir, üç ve dört. Yani B şıkkı olmalı. Yukarıdaki grafik A ve B elementlerinden C maddesinin oluşumunu göstermektedir. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur demişler. A ile B reaksiyona giriyor. Reaksiyon sonucunda C maddesi oluşuyor. A'dan ne kadar var başlangıçta arkadaşlar? on altı gram. B'den de on altı gram var. C'den ise hiç yok. Harcanan miktarları yazalım. A'nın tamamı harcanmış, hiç kalmamış. B'den iki gram harcanmış, C'den de on sekiz gram oluşmuş. Son duruma geldiğimizde A tükendi, B'den on dört gram artan madde var, C'den de on sekiz gram oluşan madde var. Tepkime tam verimlidir, doğru. Reaksiyona giren maddelerden en az biri tükeniyorsa tepkime tam verimli demektir. Ve tükenen madde sınırlayıcı bileşen olarak ifade edilir. A maddesi tükendiğinden o sınırlayıcı bileşendir. Toplam kütle her zaman korunur arkadaşlar. Hemen şöyle gösterelim toplam kütlenin nasıl korunduğunu. Başlangıçta otuz iki gram madde vardı. Tepkime bittiğinde yine otuz iki gram madde var. Yani cevabımız A seçeneğidir.
Tepkimesine göre eşit sayıda hidrojen ve azot molekülünün tam verimli tepkimesi ile ilgili yargılarından hangileri yanlıştır diye sormuşlar. Tam verimli tepkimede tepkimeye giren maddelerden en az biri tamamen tükenmek zorunda arkadaşlar. Eşit sayıda molekül içeriyorsa bunların mol sayılarının eşit olması lazım. Çünkü bir mol molekül Avogadro sayısı kadar tane molekül içerir. Hemen şöyle reaksiyonu yan tarafa yazalım. Tepkimede bulunan maddelerin katsayıları harcanan ve oluşan mol sayılarıyla orantılıdır. Eşit sayıda molekül içeriyor, eşit sayıda mol içeriyor demiştik. İkisinin de üç N mol olduğunu düşünürsek, katsayısı bir olandan N mol, üç olandan da üç N mol gider, iki olandan da iki N mol oluşur. Son durumda azottan iki N mol artan madde var, hidrojen tükeniyor, amonyaktan da iki N oluşuyor. Hidrojen gazı tükenir, doğru. Toplam molekül sayısı artmaz arkadaşlar, azalır. Çünkü bakın buradan dört molekül giderken buradan iki molekül oluşuyor. Toplam kütle her zaman bütün tepkimelerde korunur. Artan maddenin molekül sayısı oluşan ürünün molekül sayısına eşittir. Baktığınız zaman eşit olduğunu görebilirsiniz zaten. Yani dördüncü öncülde doğru, yanlış olanı sorduğu için cevabımız yalnız iki, C şıkkıdır. Denklemine göre eşit kütlede kalsiyum katısı ve oksijen gazı tepkimeye girmektedir. Tepkime sonunda elli altı gram kalsiyum oksit katısı oluştuğuna göre artan madde olmaması için tepkime kabına hangi maddeden kaç gram ilave edilmelidir diye soruyor. Önce oluşan maddenin mol sayısını bulup buradan harcanan maddelerin mol sayısını ve oradan da harcanan maddelerin kütlelerini hesaplayacağız. elli altı gram kalsiyum oksit. bir mol kalsiyum oksitte bir mol kalsiyum, bir mol de oksijen var. Yani kırk artı on altıdan elli altı gram yapar. Yani aslında elli altı gram demek bir mol demektir. Hemen şuraya yazıyoruz. Katsayısı bir olan bu maddeden bir mol oluştuysa, katsayısı bir olan kalsiyumdan bir mol harcanmıştır. Katsayısı bir bölü iki olan oksijenden de sıfır virgül beş mol harcanmıştır. bir mol kalsiyum kaç gram yapar? Hemen şöyle yan tarafa tekrardan reaksiyonu yazalım, karışmasın orada. Bakın harcanan maddelerin kütlelerini yazıyorum şimdi. Kalsiyumdan kırk gram harcandı. Oksijenden bir molü otuz iki gram olduğundan yarım molü on altı gram yapar. on altı gram harcandı. Ve sonuç itibariyle de elli altı gram bileşik oluştu. Eşit kütlelerde almışım ben. Soru bana öyle söylüyor. Eşit kütlede kalsiyum katısı ve oksijen gazı tepkimeye girdi. Yani başlangıçta ikisinden de kırk gram vardı. Son durumda kalsiyumun tamamı harcanırken oksijenden yirmi dört gram arttı. Artan madde olmaması için, yani yirmi dört gram oksijenin de tepkimeye girmesi için kaba hangi maddeden ilave etmem lazım? Kalsiyumdan. Kalsiyum ilave etmem lazım. Peki ne kadar ilave etmem lazım? yirmi dört gramın için kaç gram kalsiyum gerekiyor? Burada direkt orantı da kurabilirim. Mol sayısına çevirerek de yapabilirim. Hiç fark etmez. Mol sayısına çevirerek yapalım. yirmi altı gram oksijen kaç moldür? bir molü otuz iki gramdır. yirmi dört gram oksijen kaç moldür? bir molü otuz iki gram oksijen gazının. Oradan N eşittir M bölü M A dersek yirmi dört bölü otuz iki. E, iki tarafı da sadeleştirelim arkadaşlar. Kaça bölelim? sekize bölelim. sekize bölersek burayı üç kere sekiz yirmi dört, dört kere sekiz otuz iki, üç bölü dört yapar. Yani sıfır virgül yetmiş beş mol yapıyor. Katsayısı bir bölü iki olandan sıfır nokta yetmiş beş mol harcanabilmesi için katsayısı bir olandan bunun iki buçuk, bir, bir, iki katı, yani bir buçuk mol harcanır. Bak bir bölü ikiye bir katsayıları oranı. Demek ki iki katı kadar kalsiyum almam lazım. Yani sıfır nokta yetmiş beş mol değil bir buçuk mol kalsiyum tepkimeye girecek. Peki bir buçuk mol kalsiyum kaç gram yapar? bir molü kırk gram, bir buçuk molü de altmış gram yapar. Bize altmış gram kalsiyum lazım. Cevabımız D şıkkıdır. Tepkime denklemine göre sıfır nokta iki Na tane amonyak molekülü oluşabilmesi için başlangıçta eşit kütlelerde en az kaçar gram azot ve hidrojen gazları kullanılmalıdır diye sormuşlar. sıfır nokta iki Na tane demek sıfır nokta iki mol amonyak molekülü demek arkadaşlar. Katsayılara baktığımızda amonyağın katsayısı iki ve buradan sıfır nokta iki mol oluşmuş. O zaman azotun katsayısı bir olduğuna göre buradan sıfır virgül bir mol harcanmalı. Harcanmalı. E, hidrojenden de arkadaşlar sıfır virgül üç mol harcanmalı. Bunlar harcanan miktarlar. Şimdi bunların kütlelerini hesaplayalım. bir mol azot gazı iki çarpı on dörtten yirmi sekiz gramdır. sıfır virgül bir mol azot gazı da iki nokta sekiz gram yapar. bir mol hidrojen gazı iki gramdır arkadaşlar. O zaman sıfır virgül üç mol hidrojen gazı sıfır virgül üç çarpı ikiden sıfır virgül altı gram yapar. Bunlar harcanan miktarlar. iki nokta sekize sıfır nokta altı gram. Soru bize ne diyor? Eşit kütlelerde en az kaçar gram alabilirim? O zaman şöyle olmalı. İkisinden de iki nokta sekizer gram almalıyım. Azotun tamamı harcanır. Hidrojenin de sıfır nokta altı grama harcanır. iki nokta iki grama artar. Bizim cevabımızın iki nokta sekiz ile D şıkkı olması gerekir.
Yukarıdaki tepkime denklemine göre aynı koşullarda eşit hacimde alınan metan ve oksijen gazlarının tam verimli tepkimesinden normal koşullarda dört virgül kırk sekiz litre hacim kaplayan karbondioksit gazı oluşmuştur. Buna göre başlangıçtaki toplam kütle kaç gramdır? Şimdi önce dört nokta kırk sekiz litre hacim kaplayan gaz kaç mol yapar onu bir hesaplayalım. Eğer bir mol olsaydı yirmi iki virgül dört litre olurdu. dört virgül kırk sekizi yirmi iki virgül dörde bölüyoruz o yüzden. Oradan sıfır nokta iki mol karbondioksit gazı oluştuğunu hesaplıyoruz. Katsayısı bir olan karbondioksitten sıfır nokta iki mol oluştuysa, katsayısı bir olan metandan sıfır nokta iki mol harcanmıştır. iki olan oksijenden de sıfır virgül dört mol harcanmıştır diyoruz. Sudan da sıfır virgül dört mol oluşmuştur diyebiliriz. Şimdi ne diyordu bize? Eşit hacimlerde alınan gazlar var. Eşit hacimlerde aldıysan bunların mol sayıları eşit olmak zorunda. Çünkü aynı koşullarda gazların hacimleriyle mol sayıları doğru orantılı, birbirine eşit. Mesela normal koşullarda bir mol metan gazı da bir mol oksijen gazı da yirmi iki nokta dört litre hacim kaplıyor. Yani hacimleri eşitse mol sayıları da eşittir anlamına geliyor bu. Tepkime tam verimle gerçekleşmiş, yani en az biri tükenmek zorunda maddelerin. Demek ki olay şu şekilde oldu. Ben şuraya tepkimeyi bir kere daha yazıyorum arkadaşlar, karışmasın diye. Olay şu şekilde oldu. Başlangıçta sıfır virgül dört mol metan, sıfır virgül dört mol de oksijen vardı. Metandan sıfır virgül iki mol harcandı, oksijenden de sıfır virgül dört mol harcandı. Metandan sıfır virgül iki mol arttı, oksijenin tamamı tükendi. Bakın başlangıçta eşit mol sayıda, yani eşit hacimde aldım. Tepkime tam verimle gerçekleşti. Maddelerden biri tükendi. Ve bunun sonucunda arkadaşlar sıfır virgül iki mol karbondioksit, yani dört nokta kırk sekiz litre hacim kaplayan karbondioksit gazı oluştu. Olay bu şekilde gerçekleşmiş. Başlangıçtaki toplam kütle kaç gramdır diye soruyor. sıfır virgül dört mol metan gazı kaç gramdır hesaplayalım. bir molü on altı gram. sıfır virgül dört molü sıfır virgül dört çarpı on altıdan altı nokta dört gram yapar. bir mol oksijen otuz iki gram. sıfır virgül dört molü sıfır virgül dört çarpı otuz ikiden arkadaşlar on iki nokta sekiz gram yapar. İkisini topladığımız zaman da on dokuz virgül iki gram olarak buluruz. Cevabımız A şıkkıdır. Eşit sayıda molekül içeren amonyak ve hidrojen klorür gazlarının tam verimli tepkimesi ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur? Molekül sayısı eşitse mol sayısı da eşittir. Tepkime denk olarak verilmiş ve katsayılar aynı. Yani amonyaktan kaç mol harcanırsa hidrojen klorürden de eşit mol harcanacak. Ve dolayısıyla eşit mol sayıda da amonyum klorür oluşacak. Mesela Mesela N mol olsun elimizde bizim bunlardan. N mol. Amonyaktan da N mol var, hidrojen klorürden de N mol var. Buradan N mol gider, buradan da N mol gider, buradan da N mol oluşur. Katsayıları aynı olduğu için böyle oldu. Amonyak ve hidrojen klorür bitti, amonyum klorürden de N mol oluştu. Artan madde yoktur. Doğru. Toplam gaz kütlesi korunmuştur. Yanlış. Başlangıçta maddeler gazdı ama oluşan madde katı. Yani gaz kütlesi azalarak sıfırlanmış. Molekül sayısı azalmıştır. Doğru. iki molekül azalırken bir molekül oluşuyor gibi düşünebilirsiniz. Doğru cevap bir ve üç D şıkkıdır. Sabit hacimli kapalı bir kapta bulunan eşit mollerdeki X iki Y ve Y iki gazları denklemine göre tam verimli tepkimeye girdiğinde, yani en az biri bitmek zorunda tam verimli tepkimeye girdiği için, oluşan X iki Y beş bileşiğinin toplam atom sayısı bir nokta dört çarpı N A olduğunu, olduğu görülmüştür. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur diye sormuşlar. Tepkimeyi şuraya yazalım arkadaşlar. Denk olarak verilmiş zaten. Eşit mollerde bu maddelerden var. İkisinden de iki N mol olduğunu düşünüyorum. Tam verimle tepkimeye girecek. Yani biri en az tükenmek zorunda. X iki Y'den N mol giderse Y ikiden iki N mol gider. Katsayıları bire iki olduğu için. X iki Y beşten de N mol oluşur. Son durumda X iki Y'den artan madde var. Y iki tamamen tükendi. X iki Y beşten de N mol oluştu. Oluşan X iki Y beşin atom sayısının bir nokta dört çarpı N A olduğu, yani bir nokta dört mol atom içerdiği bana söylenmiş zaten. Hemen şurada hesaplıyorum arkadaşlar. bir mol X iki Y beş bileşiğinde iki mol X beş mol Y olmak üzere toplamda yedi mol atom var. bir nokta dört mol atom içeriyorsa bu bileşik kaç moldür? İçler dışlar çarpımı yaptığımızda X eşittir bir nokta dört bölü yedi, yani sıfır nokta iki moldür. N değerinin sıfır nokta iki olduğunu bulmuş oldum. sıfır nokta iki mol X iki Y gazı artmıştır. Evet, N mol artmıştı. O da zaten sıfır nokta iki. Harcanan Y iki gazının toplam atom sayısı sıfır nokta sekiz tanedir. Yanlış arkadaşlar. Harcanan Y iki gazı iki N mol, yani sıfır nokta dört mol. bir molünde iki mol atom var. sıfır nokta dört molünde sıfır nokta sekiz mol atom vardır. Yani sıfır nokta sekiz çarpı N A tane demesi gerekiyordu. Başlangıç kütlesi otuz virgül dört gramdır demişler arkadaşlar. Hesaplayalım. Başlangıçta sıfır virgül dört mol X iki Y var. Bunun hemen bir molünü hesaplıyorum. bir mol X iki Y, iki mol X içeriyor yirmi sekiz gram. bir mol Y içeriyor on altı gram. yirmi sekiz artı on altıdan kırk dört gram yapar. bir molü kırk dört gramsa bunun sıfır virgül dört molü kaç gramdır? Buradan x eşittir sıfır virgül dört çarpı kırk dört diyorum. X eşittir dört kere dört on altı yapıyor. yüz altmış, bir on altı daha eklersek yüz yetmiş altı yani on yedi virgül altı gram olur burası. Hemen diğerini de hesaplıyorum. bir mol Y iki, iki çarpı on altıdan otuz iki gramdır. Benim elimde sıfır virgül dört mol Y iki var. O zaman kaç gramdır? X eşittir sıfır virgül dört çarpı otuz iki. Buradan da yüz yirmi, iki kere dört sekiz, yüz yirmi sekiz yani on iki nokta sekiz gram yapar. İkisini topladığımız zaman da on yedi nokta altı ile on iki nokta sekize yirmi dokuz, otuz virgül dört gram yapıyor gerçekten de. Demek ki üçüncü öncül de doğru. Doğru olanlar sorulmuş. Cevabımız D şıkkıdır. Tepkimesi eşit hacimli X ve Y gazlarıyla başlatılmıştır. Aynı koşullarda tam verimle gerçekleşen tepkime sonunda kaptaki toplam gaz mol sayısının başlangıçtaki toplam gaz mol sayısına oranı aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir? Eşit hacimli ise arkadaşlar mol sayıları da eşit demektir. Reaksiyonu yazıyoruz. iki N mole iki N mol olduğunu düşünelim. Tepkime tam verimle gerçekleşiyor. Yani tepkimeye giren maddelerden en az biri bitmek zorunda. bire iki oranında harcanacak. Yani X'ten N mol giderse Y'den iki N mol gider. Z'den de N mol oluşur katsayılarına göre. Son durumda artan madde var. X'ten N mol. Y tamamen tükendi. Oluşan maddede N mol diyoruz. Bize neyi sormuşlardı burada? Kaptaki toplam gaz mol sayısının tepkime sonunda kaptaki toplam gaz mol sayısı ne kadar bu arkadaşlar? Hemen şuradan gösterelim. N, N daha iki N mol. Bölü. Başlangıçtaki toplam gaz mol sayısına oranı. Başlangıçtaki toplam gaz mol sayısı ne kadar? iki N, iki N daha dört N. iki N bölü dört N eşittir sıfır nokta beş ya da bir nokta bir bölü iki. Cevabımız D şıkkıdır. Denklemine göre eşit kütlelerde alınan kükürt dioksit ve oksijen gazlarının tam verimli tepkimesi sonrasında kaptaki gazların normal koşullardaki toplam hacmi yüz on iki litre oluyor. Buna göre başlangıçtaki başlangıçta kaptaki toplam gaz kütlesi kaç gramdır diye sormuşlar. Şimdi şunu düşünmemiz lazım. S O ikinin bir molü otuz iki artı otuz ikiden altmış dört gram bir molü. Oksijenin ise iki çarpı on altıdan otuz iki gram bir molü. Eşit kütlelerde aldıysam şöyle almış olmalıyım ben. S O ikiden N mol aldığım, aldımsa oksijenden de iki N mol almışımdır. Ki eşit kütlede olabilsin. Şimdi tepkimeyi yazıyorum.
Mol sayılarını da yazıyorum. S O ikiden N mol, oksijenden de iki N mol var. Tepkime tam verimle gerçekleşecek. Yani tepkimeye giren maddelerden en az biri tükenecek. S O ikiden iki giderken oksijenden bir mol gidiyor. O zaman S O ikiden N mol harcanırsa oksijenden N bölü iki mol harcanır. Kükürt trioksitten S O üçten de N mol oluşur. Ve son durumda kükürt dioksit gazı tamamen harcanmıştır. bir buçuk N mol oksijen gazı artmıştır. N mol de S O üç yani kükürt trioksit gazı oluşmuştur. Kaptaki gazların normal koşullardaki toplam hacmi yüz on iki litreymiş. yüz on ikiyi yirmi iki nokta dörde bölersem mol sayısını bulurum. Çünkü bir mol gaz yirmi iki nokta dört litre yapar. Buradan beş mol gaz olduğunu hesaplıyorum ben. beş mol neye eşit? Bakın şunların toplamına. iki buçuk n eşittir beş ise n eşittir iki. Bize neyi sormuşlardı? Başlangıçta kaptaki toplam gaz kütlesi kaç gramdır? Kabın içerisinde n mol S O iki var. Yani iki mol S O iki var. Şuraya geldim. iki yazdım. E bir molü altmış dört gramdı. O zaman iki molü bunun ne yapar? iki çarpı altmış dörtten yüz yirmi sekiz gram yapar. yüz yirmi sekiz gram yapar. Eşit kütlelerde aldım. Yani yüz yirmi sekiz gram da oksijen gazı aldım. O zaman bu ikisini toplarsam yüz yirmi sekiz artı yüz yirmi sekizden iki yüz elli altı gram çıkacaktır. Tepkimesine göre bir nokta iki çarpı on üzeri yirmi üç tane amonyak molekülü oluşturabilmek için azot ve hidrojen gazlarından eşit sayıda en az kaçar tane alınmalıdır diye sormuşlar. Önce bu bir nokta iki çarpı on üzeri yirmi üçü Avogadro sayısına bölerek mol sayısını bulalım. Bunlar sadeleşir. Buradan sıfır nokta iki mol çıkar. Reaksiyonu buraya tekrardan yazıyoruz arkadaşlar. Reaksiyonu yazdık. Başlangıçta amonyaktan yoktu ama sıfır nokta iki mol oluştu. Katsayısı iki olandan sıfır nokta iki mol oluşuyorsa bir olandan sıfır nokta bir mol harcanır, üç olandan da sıfır nokta üç mol oluşur. Eşit sayıda almışım başlangıçta. Demek ki ikisinden de sıfır virgül üç mol aldım ben. Ve bunun sonucunda azot gazı artarken hidrojen tükendi ve sıfır nokta iki mol amonyak oluştu. En az kaçar tane alınmalıdır? sıfır nokta üç mol kaç tanedir diye soruyor aslında bana yani. E bir molü altı çarpı on üzeri yirmi üç tane ise sıfır nokta üç molü sıfır nokta üç çarpı altı çarpı on üzeri yirmi üç tanedir. Yani bir nokta sekiz çarpı on üzeri yirmi üçer tane almalıyım ki bu olay gerçekleşebilsin. Cevabımız A şıkkıdır. Tepkimesine göre aynı koşullarda eşit hacimlerde oksijen ve etan gazlarının tam verimli tepkimesinde başlangıçtaki toplam gaz hacminin tepkime sonrasındaki toplam gaz hacmine oranı aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir diye sormuşlar. Reaksiyonu şuraya bir kere daha yazalım arkadaşlar.
Eğer aynı koşullarda gazlardan oluşuyorsa maddelerin katsayıları onların harcanan ve oluşan hacimleri ile doğru orantılıdır. Yani bu soru için katsayılar harcanan ve oluşan hacimlerle doğru orantılı olacak. Aynı koşullarda eşit hacimlerde oksijen ve etan gazları var. Mesela bunların hacimleri ne kadar olsun? Bunların hacimleri yedi V kadar olsun başlangıçta. Tam verimli tepkime demek reaksiyona giren maddelerden en az biri tamamen tükenecek demektir. Burada katsayısı üç buçuk olan oksijenden yedi V giderse katsayısı bir olan C iki H altıdan ne kadar gider arkadaşlar? iki V gider. bire üç buçuk oran olmalı. Karbondioksitten ne kadar oluşur? dört V oluşur. Bakın bire iki V ise ikiye dört V'dir. Katsayısı üç olan sudan da altı V oluşur. Son durumda buradan beş V artan madde var. Bu tamamen tükendi. dört V oluştu, altı V oluştu. Bize neyi sormuşlardı? Başlangıçtaki toplam gaz hacmi, yani başlangıçtaki toplam gaz hacmi yedi artı yediden on dört V bölü tepkime sonrasındaki toplam gaz hacmi. Tepkime sonrasındaki toplam gaz hacmi de bunların hepsini toplarsak on beş V yapar. Oranladığımız zaman da burası on dört bölü on beş olarak karşımıza çıkar. Cevabımız D şıkkıdır.